YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı. Bir yüksek biyoloğum, kırk yaşındayım ve iki çocuk annesiyim. Ve tam altı yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bugünkü video konumuz gün içinde neden sürekli acık, aç hissettiğini, doymadığını düşünüyorsun gibi bir konu. Ee, gün içerisinde sürekli açlık hissedip sürekli bir şeyler yemek ihtiyacı hisseden kişileri, doymadığını düşünen kişiler için bu videomuz. Ee, öncelikle bunun başlıca sebeplerinden birisi su tüketmemeniz olabilir. Yeterince su içmiyor olmanız olabilir. Çünkü beynimizde açlık ve e, tokluk merkezlerimiz aynı yerde olduğu için bazı susuzlukları e, açlık olarak hissedebilir. Aslında susamışsınızdır ama siz acıktığınızı düşünerek e, bir şeyler yemeye, su içmek yerine bir şeyler yemeye yöneliyor olabilirsiniz. Onun için eğer e, öğününüzü doğru yaptıysanız, yakın bir zamanda yemek yediyseniz ve hala aç hissediyorsanız burada yemeğe yönelmek yerine öncelikle su içmeyi denerseniz gerçekten acıkıp acıkmadığınızı, hani susadığınız için mi açlık hissediyorsunuz, bunu anlamış olursunuz, tespit etmiş olursunuz. Çok basit bir yöntem. Bir diğer nedeni ise sürekli bir şeyler atıştırmak olabilir. Yani sürekli hani e, eli ağzı boş durmaz derler ya, e, gider yemek yer, sonra gider işte bir e, fıstık alır, badem alır, hani bir öğün saati yoktur. Sürekli böyle e, tıkınma halindedir. Ay burada şeker gördüm yiyeyim, ay burada meyve gördüm yiyeyim, ay çocuğun tabağında kaldı yiyeyim. Aa, ay işte dolapta dolabı açar, işte su içmek için gider, yemek görür, onu yer. Hadi şunun tadına bakayım, bunun tadına bakayım. Sürekli bir atıştırma halindedir. Dolayısıyla da sürekli atıştırma halinde olan bir kişi yemek yemediği zaman acıktığını düşünür ve sürekli yeme ihtiyacı hisseder. Onun için sürekli atıştırmayı da bırakmak gerekiyor. Ee, öğün atlıyor olabilirsiniz. Mesela işte sabah kahvaltısı yapmadıysanız ya da kahvaltı yapıp öğlen yemeğini, özellikle ana öğünlerinizi atlıyorsanız, atladıysanız, yemeniz gerektiği öğünleri yapmadıysanız, yemek yediğiniz esnada da uzun süre aç kaldığınızda ne oluyor? Kan şekeri düşüyor. Ve uzun süreli kontrolsüz açlık sonrası yemek yeseniz dahi doygunluk hissini, şekeriniz zaman, hani şek-, kan şekeriniz istenen seviyeye yükselmediği için, olması gereken seviyeye yükselmediği için doygunluğu da hissetmiyorsunuz ve özellikle yemek sonrası tatlı krizine dönüşüyor. Hani yemeği yedikten sonra ay ben doymadım, tatlı da yiyeyim doyayım, çünkü kan şekeri yükselmediği için hala açlık hissediyorsunuz. Bu da gereğinden fazla enerji alınmasına neden oluyor. Bunun için de mutlaka mutlaka öğünlerimizi vaktinde dengeli ve yeterli bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Ee, bir de duyguları yemekle bastırmak, yani stres. Bu çok önemli bir olgu. Özellikle son yıllarda hepimizin <laughs> yani baş belası stres diyebilirim. Stresimizi yönetemiyor olabiliriz. Stresli anlarda yemek yemek zorunda hissedebiliriz. Ee, obezitenin de en büyük kaynaklarından birisi artık stres. Stres anında ne oluyor? Vücudumuzda kortizol hormonu yükseliyor, salgılanıyor fazlasıyla ve bu hormon vücudumuzu savaş ya da kaç moduna hazırlayarak vücudumuzdaki yağ yakımını durdurur ve ödem birikimine neden olur. Bu durumda yapmamız gereken şey ne? Stres anında kendimizi yemek yemeye vermek yerine işte müzik dinleyebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz, ufak yürüyüşlere çıkabilirsiniz. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız girin bir duş alın, ılık duş alın. O bile sizin stresinizi kontrol altına almanıza yardımcı olacaktır. Peki siz gün içerisinde sürekli acıkıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.